Yeniçerileri savaş meydanlarındaki güçleriyle, isyanlarıyla, devirdikleri padişahlarla tanırız. Onlar Osmanlı'nın demir yumruğuydu. Ama her kışlanın, her ocağın duvarları arasında bir de fısıltıyla konuşulan, tarih kitaplarının pek yazmadığı, üzeri örtülen bir hikaye vardır. Bu, o ocağın geleceği olması için toplanan çocukların, yani civeleklerin hikayesidir. Ve bu hikaye bir kahramanlık öyküsü değildir. Devşirme sistemiyle imparatorluğun dört bir yanından toplanan veya savaşlarda esir edilen çocuklar, ailelerinden, köylerinden, bildikleri her şeyden koparılıp yeni bir hayata başlardı. Amaç, onları sadece padişaha sadık seçkin birer asker yapmaktı. Acemi ocağında başlayan bu zorlu süreç, onları civelek olarak kışlalara, yani binlerce yetişkin, güçlü ve tecrübeli erkeğin arasına gönderirdi. Onlar, bu devasa askeri makinenin en küçük, en yalnız ve en savunmasız dişlileriydi. Tarih ve sosyoloji bize şunu öğretir. Dış dünyaya kapalı, katı bir hiyerarşinin ve mutlak itaatin beklendiği tek cinsiyetli topluluklar, bu bir manastır da olabilir, bir yatılı okul da, bir kışla da, kendi içlerinde tehlikeli güç dinamikleri yaratır. Güçlü olanın zayıf üzerinde mutlak bir otoritesi vardır. Yeniçeri Ocağı da tam olarak böyle bir yapıydı. Usta çırak veya ağa-acemi ilişkisi koruyucu bir yapıdan istismara açık bir hale kolayca evrilebiliyordu. Peki Osmanlı buna izin veriyor muydu? Kanunlara göre kesinlikle hayır. Osmanlı hukukunda livata, yani oğlancılık, ağır bir suçtu ve en sert şekilde cezalandırılırdı. Devletin resmi ideolojisi ve dini inancı bu eylemleri kesin olarak reddediyordu. Ancak resmi kanunlar ile kışla duvarları ardındaki sosyal gerçeklik her zaman aynı değildi. Dönemin edebiyatında, şiirlerinde, yabancı seyyahların notlarında ve hatta bazı mahkeme kayıtlarında bu gerçeğin üstü kapalı da olsa var olduğu görülür. Bu, onaylanan bir sistem değil, sistemin bir açığının yarattığı karanlık bir sonuçtu. Bir sır değildi ama yüksek sesle konuşulmayan bir tabuydu. Bu yüzden Civelek Taburu'nun hikayesine bakarken tek bir olay aramaktan çok sistemin kendisinin yarattığı trajediyi görmeliyiz. Devlet, bir yandan padişaha ölesiye sadık bir ordu yaratmayı hedeflerken, diğer yandan kendi elleriyle o ordunun en genç mensuplarını korkunç bir istismar riskinin ortasına bırakıyordu. Bu tarihin en acı çelişkilerinden ve en sessiz çığlıklarından biridir. Belki de kayıp hikayeler en çok da bu hiç anlatılmayanlardır.